Değerli öğrenciler hoş geldiniz. Bu videomuzda Kanguru Yayınları'nın Türkiye geneli AYT denemesinin geometri çözümünü yapacağız arkadaşlar. Evet, 31. sorumuza baktığımız zaman sin alfa çarpı kos alfa m ise diyor tanjant kare alfa ve kotanjant kare alfanın diyor m cinsinden değeridir. Aşağıdakilerden hangisidir diyor sorumuzda. Biz tan kare alfa artı kot kare alfayı nasıl yazarız peki burada? Tan alfa artı kot alfanın karesi eksi ne olacaktır? 2 çarpı tan alfa çarpı kot alfa. Tan alfa çarpı kot alfa 1'e eşit olduğundan dolayı eksi 2 dediğimiz zaman bu ifade eşit olacaktır. Şimdi tan alfa artı kot alfanın değerini bulmam lazım m cinsinden biz. Peki tanjant alfa nedir? Sin alfa bölü kos alfadır. Yazarım buraya. Tan alfa sin bölü kosinüs. Artı diyoruz. Kotanjant da nedir? Kosinüs bölü sin alfadır. Yani kos alfa bölü sin alfa diyoruz. Yazalım. Bunu dikkat edersek biz sin alfa ile ve kos alfa ile paydaları eşitlediğimiz zaman ne olacaktır bu ifade? Sin kare alfa artı kos kare alfa bölü diyoruz sin alfa çarpı kos alfa olacaktır. Sin alfa çarpı nedir? Kos alfadır diyoruz. Şimdi yukarıdaki ifade neye eşittir? Sin kare alfa kos kare alfa 1'e eşittir diyoruz. 1 bölü sin alfa çarpı kos alfa da nedir? M, yani 1 bölü m'e eşitmiş. Yani biz burada tan kare alfa tan alfa artı kot alfaya 1 bölü m yazarız. Ne olacaktır bu ifademiz? 1 bölü m'in karesi eksi 2 olacaktır. Yani o da 1 eksi 2m kare bölü 2, evet, 1 eksi 2m kare bölü m kare olacaktır diyoruz. Yani cevap B şıkkıdır. Evet, 32. sorumuza baktığımız zaman ACB açısı alfa vermiş bize. Buradaki açıya alfa. BH uzunluğu da 2 sin alfa vermiş. BH'a da 2 sin alfa diye yazalım. Alfa 90. O zaman burası ne olacaktır? Beta diye harflendireyim. Beta 90 ise buradaki açımızda nedir? Alfa. Belki biz burada sin alfa değerini yazarsak sin alfa ne demektir? Karşı bölü hipotenüs demektir. Ben AB uzunluğunu bilmiyorum. X olsun diyorum. Sin alfa eşittir. Ne olacaktır? Karşı 2 sin alfa bölü ne olacaktır? Hipotenüs uzunluğu x olacaktır. Sin alfa ile gider. Yani x eşittir ne olacaktır? Burası 2 olacaktır diyoruz. X'e 2 değerini yazdık.
Peki şimdi dikten dikilmiş Öklit bağıntısını yazarsak nedir? 2'nin karesi 4 eşittir diyoruz. 2'nin karesi 4 eşittir. 2 sin alfa çarpı ne olacaktır? BC olacaktır. 2 sin alfa çarpı BC uzunluğu deriz. Buradan ikiler sadeleşir. Ne olacaktır? BC uzunluğu 2 bölü sin alfadır diyoruz. BC uzunluğu biliyoruz. 2 sin alfa. Peki alfa 90 ise buradaki açıdan olacaktır? Beta'dır diyoruz. Şimdi buradaki üçgende sinüs alan formülünü yazarsak ABC üçgende. Bakın dikkat edersek kenar uzunluklar 2'ye BC olacaktır. Aradaki açı da beta açısı. Sinüs alan formülünü yazıyorum. Ne olacaktır? 1 bölü 2 çarpı diyoruz. 2 çarpı BC çarpı BC dediğimiz ifadede 2 bölü sin alfa. 2 bölü sin alfa çarpı aradaki açının kosinüsü, pardon aradaki açının sinüsü sin beta'ya eşittir. Sin beta da neye eşittir? Cos alfa'ya eşittir diyoruz. Yani burası da cos alfa deriz. Ne olacaktır? İkiler sadeleşir. Buradan da 2 cos alfa bölü sin alfa. O da cot alfadır. Yani o da cevap 2 cot alfadır diyoruz. Cevap D şıkkıdır. Evet, 33. sorumuza baktığımız zaman şekilde 90 metre yüksekliğinde bir paraşütçü verilmiştir. Paraşütçü 90 metre yükseklikte yazalım. HMK açısı 60 derece vermiş. HMK açısı, yani buradaki açımız 60 derece. Binanın yüksekliği KL 30 metre vermiş. Bize KL 30 yazalım. Buna olduğuna göre tanjant KML açısı diyor. Yani buradaki açının alfa dersem tan alfanın değerini bizden soru istiyor. Peki bakıyorum 60, 90, o zaman burası ne olacaktır? 30 olacaktır. 30 ise buradaki açıda ne yapar? 60. Şimdi 30'u gören 90 ise 90'ı gören ne olacaktır peki? Bu uzunluğumuz iki katı 180'dir diyoruz. Burası ne? 180. Peki şimdi buraya bakıyorum. Özel açı gördüğümüz zaman ne yapmamız lazım? Karşısına dikme inmemiz lazım. Ben hemen buradan bir dikme iniyorum. Burası nedir? 90 derece. 60 90'dan buradaki açı nedir? 30 derece. 90'ı gören 30, 30'u gören nedir? Yarısı 15. 60'ı gören de 15 kök 3 olacaktır. 180'den 15'i çıkartırsak buradaki uzunluğumuz da ne olacaktır? 165 derecedir. 165 olacaktır diyoruz. 180 eksi 15'ten 165. Şimdi tanjant alfanın değerini istiyorum. Tanjant ne demektir? Karşı bölü komşu demektir. Hemen karşı kenar 15 kök 3 bölü ne olacaktır? Komşu kenar 165 olacaktır diyor. Sadeleştirme işlemi yaptığımız zaman o da ne olacaktır? Kök 3 bölü 11'dir diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, 34. sorumuza bakalım. Şekil 1'de arasında mesafe 7 metre olan bir direk diyor. Ve bir duvar yere dik konumdadır diyor. Burası nedir? 7 metre arasındaki mesafe.
Bu konuda veriliyordu. Direkt KA 15 metre olacak şekilde K noktasından kırılıp diyor. AK uzunluğu 15 olacak şekilde, yani buradan kırılıyor. Olacak şekilde kırıp ucu duvar üstündeki B üstü noktasına düşerse B üstü C uzunluğu diyor 39 metre olacaktır diyor. Yani burası ne? 39 oluyormuş. Yani buraya hemen 39 yazalım. Olmaktadır. Eğer direkt diyor şekil 3'teki gibi diğer tarafa düşerse diyor, B noktası yerdeki B üstü noktasına geliyor diyor. Şimdi burası 7 ise burası da ne olacaktır? Bu uzunlukta zaten 7 olacaktır. Şimdi ben buradan dikmeye indiğimiz zaman ne olacaktır? 15 ise burası da 15 olacaktır. 7 ise burası da nedir? 7. Yukarıya ne kalacaktır? 24 kalacaktır. Çünkü 24 ile 15'in toplamı 39'tur. Dolayısıyla 7 24'ten dolayı bu uzunluğumuz nedir? 25. Yani KB üstü 25. O zaman buradaki uzunluk, yani burası ne olacaktır? 25 olacaktır. Bu AK uzunluğu da 7'dir. 7, 24, 25 özel üçgenine uyduğundan dolayı burası da nedir? 24 olacaktır. A ile C arasındaki mesafe de 7'dir. Bizden B2 üstü C arası uzaklık 24 ile 7'nin toplamı ne olacaktır? 31'dir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. Evet, 35. sorumuza baktığımız zaman soruda şekilde verilen ABCD dikdörtgen içinde bir kenarı 2 santim olan bazı kareler verilmiştir. Küçük karelerin bir kenarı 2 santim vermiş. BK uzunluğu 26 vermiş bize. BK uzunluğu 26, CT 24 vermiş. Şöyle öncelikle CT yazalım. CT uzunluğu şurası ne? 24. Burasını biliyorum. CT 24. Peki bir kenar 2 ise burası 2, burası 2 ne olacaktır? 28. O zaman bu AD uzunluğu da ne olacaktır? 28'dir diyoruz. KL uzunluğunu 10 vermiş bize. KL uzunluğu. Şöyle yazalım. Burası da nedir? 10 vermiş. Bir de PK uzunluğu 26 vermiş. P ile K arası uzaklık. Şöyle göstereyim. PK arası uzaklık. O da nedir? 26 olduğuna göre diyor. MN uzunluğu diyor kaç santimdir diyor sorumuzda. Peki biz burada nasıl yapalım buradan sonra? Buradan şöyle bir dikmeye inersek, şöyle farklı renkle göstereyim. Burası da bir dikmeye indik. Ne olacaktı burası? Dikkat edersek 2, 4, 6 olacaktır. 6 10'sa o zaman burası ne olur? 8. O zaman şurası da nedir? Bu uzunluğumuz ne oldu? 8 oldu. Peki burası 2 de ne oldu? 10 oldu. Burası da 2, 12 oldu. O zaman buraya ne kalacaktır? 14 kalacaktır. Burası ne? 14 olacak. 10, 12, 16 özür dilerim. 16 santim kalacak. Bu uzunluk ne? 16. Şimdi MN uzunluğunu bizden istiyordu soruda bizden. Değil mi? Evet. Şöyle yapalım arkadaşlar artık. KP uzunluğunu kullanmamız lazım diyoruz. Onu nasıl peki kullanırız? Ondan sonra yeşille gösterirsek buradan bu şekilde bir dikme, buradan da nedir bir dikme şöyle oluşturalım. Burası nedir? 90 derece olacaktır. Şöyle çizdiğimiz zaman burası da nedir? 2. Peki 24 de o zaman buraya ne kalacaktır? Yani buradaki uzunluğumuz 22 olacaktır. Yazalım 22. Artı bir de burası 2, 24 olacaktır. 24, 26 olan özel üçgen ne var? 5, 12, 13'ün 2 katı 10, 24, 26 olacaktır. Yani bu uzunluk ne? 10 olacaktır diyoruz. Burası da zaten 2 idi. Burası 10. Bunlardan olacaktı 2, 4, 6, 8 birimdir. Burası da 8 santimdir. Burası bu uzunluğumuz 20 santim olacaktır. Burası da 20'den o zaman buraya ne kalacaktır? Bu uzunluk 18 santimdir diyoruz. Şimdi maviyle artık gösterirsek burada nasıl yaparız? Buradan şöyle dikmeyi şuradan oluşturalım diyorum. MN arası uzaklığı bulmak istiyorum. Buradan bir dikmeyi şöyle oluşturalım. Burası 4'tü. O zaman bu uzunluk 4 olacaktı. Buraya ne kalacaktır? 12 kalacaktır. Şöyle aşağı doğru inersek 4 ise burası da nedir? 4. Ama burası 16 idi. O zaman buraya ne kalacaktır? 4 çıkartırsak burası 12 olacaktır. Peki bu uzunluk kaçtır dediğimiz zaman burası 2 birim. Burası da 18 ne oldu? 21 santimde. 2 çıkarttığımız zaman 2, 2, 4 çıkarttık. O zaman ne olacaktır? 16 santim kalacaktır. 12, 16'dan dolayı da MN uzunluğu ne olacaktır? 20'dir diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Evet, 36. sorumuza baktığımız zaman şekilde verilen ABCD dikdörtgeninde diyor soruda. DEC üçgen C noktası etrafında bir miktar döndüründe E noktası B'ye geliyor diyor. E noktası B'ye geliyormuş. Yani o zaman bu uzunluk dönüp nereye gelecek? Buraya geliyor. Yani bu uzunluk ne olacaktır? Şöyle eşit olacaktır. Yani bu uzunlukla o zaman bu uzunluk ne? Eşit olacaktır. Bu BC uzunluğu da aynı zamanda neye eşittir? AD uzunluğuna eşittir diyoruz. Bir de arkadaşlar E noktası B'ye geliyorsa yani bir miktar döndürüyor. Diyelim ki biz buradaki açı alfa olsun diyoruz. Alfa kadar döndürürsün. O zaman D de D üstüne geldiğinde o zaman buradaki açı da alfa kadar dönecekti. Burası da alfa. Biz buradaki açıya beta dediğimiz zaman ne oldu? 2 alfa artı beta toplamı neye eşittir? 90 derecedir diyoruz. Şimdi AE uzunluğu 8 yazalım bilgilerimizi. BE uzunluğu 8 kök 10 vermiş bize.
Burası 8 kök 10. O zaman ne olacaktır? AB uzunluğu 24 olacaktır. 8, 24 ise 8 kök 10 olacaktır. 24 ise DC de nedir? 24'tür diyoruz. Ve bu döndük. O zaman bu uzunluk da ne olacaktır? Yani D üstü C uzunluğu da 24 olacaktır diyoruz. Şimdi baktığımız zaman burası alfaydı. Evet. Benden D üstü T diyor. Uzunluğu kaçtır diyor. Burası peki biz buraya x yazarsak burası x artı 8, o zaman bu uzunluk da x artı 8 olacaktır. Bu hangi özel üçgene uyar diye düşündüğümüz zaman 24, 32, 40 özel üçgenine uyacaktır. Yani x'e biz 32 değerini yazarsak x uzunluğuna 32 yazdığımız zaman 24, 32, o zaman x 32 yazdığımız zaman burası ne olacaktır? 40 olacaktır. Zaten 32 artı 8 de 40. O zaman burası da nedir? 40'ı sağlayacaktır. 24, 32, 40 özel üçgeninden dolayı. Peki B açısı 2 alfa artı beta açısı 90 derecedir. Bakıyorum alfa beta var. 90 var. O zaman buradaki açıdan olacaktır? Alfa olacaktır. Döndü. O zaman buradaki açımız da nedir? Alfadır diyoruz. Dikkat edersek burada da bir ikizkenar üçgenimiz mevcut. Hangi uzunluklar eşittir dediğimiz zaman bu uzunlukla dikkat edelim. Bu uzunluğumuz nedir? Birbirine eşittir diyoruz. Peki burada nasıl yaparsak? Peki DT uzunluğuna Y dediğimiz zaman bu uzunluğumuz BT uzunluğu kaç santimdi? Peki bize verilen bilgimiz burası 24, 40, o zaman burası 32 idi. BD uzunluğu 32. O zaman burası ne olacaktır? 32 eksi Y kalacaktır. O zaman burası da aynı şekilde 32 eksi Y kalacaktır diyoruz. Dikkat ederseniz burası 90 Y, 24, 32 eksi Y. Hangi özel üçgene uyar diye düşünüyoruz. Burada 8, pardon Y'ye 7 değerini yazarsak 7, 24, 25 özel üçgenine uyacaktır. Yani de Y eşittir 7'dir diyoruz. Yani D T üstü uzunluğu ne olacaktır? 7'dir diyoruz. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Yukarıda çevresi 44 santim olan ABCD karesi ile L açısı 90 derece olan KLC dik üçgenli bir diyor verilmiştir diyor. Şimdi çevre 44 ise o zaman bir kenar ne olacaktır? 11, 11 olacaktır. Burası da nedir? 11'dir diyoruz. Ve B L üstü uzunluğu 18 vermiş bize soruda. BL üstü uzunluğu burası ne? 18. Bir kenar 11'di. O zaman buraya ne kalacaktır? 7 kalacaktır. Yani CL uzunluğu ne? Burası dikkat edersek burası 7 santim. KL'de 9 vermiş bize. KL uzunluğu da Burası da KL uzunluğu da nedir? 9 santim vermiş sorumuzda bize. Diyor ki buna göre bu dönme sonucunda diyor K noktasının AD kenarını kestiği nokta ile K'nın AD'yi kestiği nokta dediğimiz zaman burası KC uzunluğu nereye gelecektir? Şuraya bir yere, yani K noktası buraya bir yere geliyor. Burada bir K noktası alalım. Ne olacaktır? Onu şöyle farklı bir renkle, yani kırmızıyla gösterelim. Şöyle bir uzunluk olacaktır. Bu uzunluğumuz nedir? 7'nin karesi artı 9'un karesi olacaktır. Yani şöyle kök içerisinde 7'nin karesi artı 9'un karesi diyoruz. 7'nin karesi artı 9'un karesidir. Peki diğeri de nereye gelecektir? K noktasının AD kestiği nokta ile L noktasının DC kenarını kestiği nokta. L de DC kestiği nokta burada bir yerde kesecektir. Yani burası 7 olacak şekilde. O zaman 11 olması için yukarıya ne kalacaktır? 4 kalacaktır. O da burasını kesiyor. Diyor ki L noktasının DC kenarını kestiği nokta arasındaki uzaklık diyor soruda bize. Yani bizden hangi uzaklığı istiyor? Şöyle farklı mor renkle gösterirsek. Şöyle bizden bu uzunluğu istiyor soruda. Peki biz bu uzunluğu nasıl bulacağız? Buradaki KD uzunluğuna x dersek. Önce büyük üçgende Pisagor bağıntısını yazıyorum. Nedir peki? X'in karesi artı 11'in karesi olacaktır. 11'in karesi eşittir. Ne olacaktır? Bunun karesinden, yani 7'nin karesi artı 9'un karesi olacaktır. Buradan x kare artı 11'in karesi 121 eşittir. 7'nin karesi 49. 9'un karesi de 81'den 130 olacak. 140 olacak. 130 olacaktır özür. Buradan x kare eşittir ne yapar? 9'tur. X kare 9 ise x uzunluğu nedir? 3'tür diyoruz. X'i bulduk 3. Peki bizden 3, 4'ten bizden bu uzunluğu istiyordu. Bu uzunluktan olacaktır? 5'tir diyoruz. Cevap 5 şıkkıdır. Evet, 38. sorumuza bakarsak şekilde verilen koordinat düzlemi üzerinde çizilen ABC dik üçgeninin BC hipotenüsü diyor. X eşittir Y doğrusu üzerindedir diyor. X eşittir Y doğrusu üzerindedir diyor. BC uzunluğu 8 kök 2 vermiş. Yani BC uzunluğu 8 kök 2. Bizden ABC üçgeni alanını istiyor. ABC üçgeni alanı için ben neye ihtiyacım var? Yüksekliğe ihtiyacım var. Ben A'dan bu doğruya, yani x eksi y eşittir 0 doğrusuna dikme indim. Bu h yüksekliği nasıl buluruz? H eşittir diyoruz. Noktanın doğruya olan uzaklık formülünü kullanacağız. Noktamı alıp doğru denklemde yerine yazıyorum. Mutlak değer içerisinde tabi. X'e 1, y'ye 5 yazdım. 1 eksi 5 mutlak değer içerisinde bölü diyoruz. Kök içerisinde x'in katsayısı 1, y'nin katsayısı 1. Yani x'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesi 1'in karesi artı 1'in karesi olacaktır. Burada ne olacaktır? Burası 4 dışarı olarak Pozitif olarak çıkacaktır. 4 olacaktır. Bölü kök 2'dir diyoruz. 4 bölü kök 2. O da ne olacaktır? 2 kök 2'dir deriz. Yani h yüksekliğini bulduk. Ne? 2 kök 2. Benden ABC üçgeni alanını istiyor. ABC üçgeni alanı için yükseklik 2 kök 2 çarpı taban ne? 8 kök 2 bölü 2 diyoruz. 2 ile 1 sadeleşecektir. 8 kök 2 ile kök 2'nin çarpımından cevap 16'dır diyoruz. Evet, 39. sorumuza baktığımız zaman şekilde dik koordinat düzleminde çizilen diyor. Doğrusu M merkezi çember merkezine geçmektedir diyor. Öncelikle biz y'ye 0 yazdığımız zaman 3x 24'ten x uzunluğu kaç olacaktır? 8 olacaktır. 24 bölü 3. Yani bu uzunluk ne? 8 yazdık. Peki y'ye 0 yazarsak bu uzunluk ne olacaktır? 6 olacaktır. Y'ye 0 yazar, x'e 0 yazarsak 4y 24'ten y eşittir. Burası ne? 6 olacaktır. Peki bizden diyor ki OT TB uzunlukları eşit vermiş. Yani bu uzunlukla bu uzunluk eşit demiş. Şöyle maviyle gösterirsek bu uzunluklar bize eşit vermiş. Ben buradan bir dikme indiğimiz zaman dikkat edersek orta taban oluşuyor. 6 ise o zaman yani çemberimizin yarıçapı ne olacaktır? 3'tür diyoruz. Burası ne? Çemberin yarıçapı 3. Peki 8 tane olacaktı? 2'ye bölünür. 4'e 4. O zaman M merkezi çemberimizin koordinatı ne olacaktır? M merkezimizin koordinatı x4, y'si 3 olacaktır. Yarıçapı da r'si de 3 birim olan bir çember olacaktır. Merkezi 4'e 3, yarıçapı 3 olan çember denklemi cevap A şıkkıdır diyoruz. Evet, 40. sorumuza baktığımız zaman şekilde verilen silindir şeklindeki çöp kovasının kapağı BC çaplı yarım dairedir diyor. Kapak en fazla 120 derece açılabilmektedir diyor. Şöyle yani kapağımız burada merkez aldık. Kapak en fazla 120 derece açılıyor. Yani şöyle çizdiğimiz zaman burası 120 dereceymiş. Şöyle gösterelim, 120 derece. Şimdi biz sorumuzda diyor ki ve AK 10 birim vermiş. Onun değerlerinde yazan burası AK 10. BC uzunluğu 4 kök 3 vermiş. BC 4 kök 3 ise yarıçap ne olacak? Çap 4 kök 3. Yarıçap o zaman burası 2 kök 3 olacaktır. Ve bu uzunluk da ne olacaktır? 2 kök 3'tür diyoruz. Biz şimdi şöyle yaptığımız zaman ya nasıl yapalım? Şöyle uzatıyorum burasını. Burası ne olacaktır? O zaman 60 derece olacaktır. Buradaki açı 60 derece özel açı gördük. Ne yapıyorum? Karşısına dikmeyi iniyorum. 60 90'dan buradaki açıda nedir? 30 derece. Dikkat edersek 90'ı gören 2 kök 3, 30'u gören ne olur? Kök 3 olacaktır. 60'ı gören de kök 3 katından bu uzunluk yükseklik 3 olacaktır diyoruz. Buradaki yüksekliği bulduk. 3'e eşit. Peki burası da 10'du aşağısında şöyle uzattığımız zaman şöyle düzgün olarak uzatırsak burası da 10 santim.
Ne oldu? Toplam 13 santim uzunluğunda oldu. Peki burası da 3 kök 3'tür. Onu da şöyle çizersek aşağıda burası da nedir? 3 kök 3. Bizden sonra da diyor ki kapak tam açıldığında A noktasının geldiği nokta A üstü ise diyor. A üstü K uzunluğu diyor kaç birimdir diyor sorumuzda bize. Hemen A üstü K uzunluğunu şöyle çizelim. Burada ne olacaktı? Pisagor bağıntısını yazacağız. Burası 13'tür. Burası A üstü K uzunluğuna x dersek x kare eşittir diyoruz. Ne olacaktır? 3 kök 3'ün karesi olacaktır. Artı 13'ün karesi olacaktır diyoruz. Şimdi buradan x kare eşittir 3 kök 3'ün karesi ne olacaktır? 27 artı 13'ün karesi de 169'tur. 169 27 daha 196 olacaktır diyoruz. X kare 196 eşitse x uzunluğu nedir? 14'tür diyoruz. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Ve ayrıyeten arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayınız.